Merhabalar, ben ortodonti uzmanı Zelal Mızrak. Bugün sizlere şeffaf plaklarla yaptığımız ortodontik tedavilerden bahsedeceğim. Invisalign markasıyla yaptığımız tedavileri sırasıyla size anlatacağım. Şeffaf plaklar diş teli kullanmadan dişlerdeki çapraşıklıkları ve uyumsuzlukları düzeltmek için geliştirilmiş yenilikçi bir tedavi yaklaşımıdır. Şeffaf plaklar kişiye özel tasarlanarak hem etkili hem de estetik bir tedavi sağlıyor. Tedavi sürecimizin en önemli aşamalarından biri ilk seans yaptığımız tarama aşamasıdır. Bu taramayı biz Invisalign'ın bize sunduğu iTero Lumina tarama cihazıyla yapmaktayız. Hastalarımıza tedavinin en başında, tedavinin sonunda dişlerinin nasıl görünebileceğini bir illüstrasyonla göstermekteyiz. Bu yöntemle tedavi sürecini daha şeffaf ve motive edici bir hale getiriyoruz. Tedavi sürecimizde her hasta için belirli sayıda plaklar üretiliyor ve bu plaklar belirlenen sürelerde sırasıyla kullanılıyor. Planlamamızda olan her bir plağı ortalama 7 ile 14 gün arasında hastalarımıza kullandırtıyoruz. Plakların düzenli olarak kullanılması tedavinin başarısında büyük bir rol oynamaktadır. Tedavide başarı elde edebilmek için Invisalign plaklarımızı hastalara günde ortalama 22 saat kullanmayı tavsiye ediyoruz. Neredeyse görünmez olan şeffaf plaklar hastaların estetik kaygılarını ortadan kaldırırken dişlerdeki çapraşıklıkları da etkili bir şekilde çözüyor. Şeffaf plaklarla yaptığımız tedavilerde hem çocuklara hem de yetişkinlere sağlıklı ve güzel bir gülüş kazandırmayı hedefliyoruz. Eğer dişlerinizde düzeltilmesi gereken bir sorun olduğunu düşünüyorsanız hastanemize bekliyoruz.